Dur bak, bir şey deyip çıkacağım.
Sen adi bir köpeksin.
Sen orospu çocuğu olmazsa biraz bu. Sen ananı sikeyim, ananı tost yapayım.
Karını sikeyim. Karını sikeyim. Karını sikeyim senin de. Karını sikeyim. Senin o karını sikeyim ben de. Ananı sikeyim. Karını sikeyim. Hoca senin karını sikeyim. Ananı sikeyim. Karını sikeyim. Ananı sikeyim. Senin ananı sikeyim ben de.
Ananı tost yapacağım.
Hacı Gülen'in de anasını sikeyim. Senin de ananı sikeyim. Hacı hoca, hacı kutum, hacı kutum, hacı kutum, hacı kutum, hacı kutum. Hacı Gülen de Hacı Gülen, Hacı Gülen, Hacı kutum, Hacı Gülen. Hacı kutum. Hacı kutum. Senin kızın benden. Senin kızın benden. Senin kızın benden. Kızın benden. Senin o kızın benden. Senin o kızın benden. Senin o kızın. Senin o kızın benden. Kızların benden. Kızların benden. O kızların benden. Kızların benden. Senin o kızların benden. Senin o kızların benden. Kızların benden. Kızların benden. Senin kızların benden. O kızların benden. Kızların benden. Senin o kızların benden. Kızların benden. Kızların öyle benden. O kızların benden. Kızların benden. Kızların benden. Kızların benden oldu. O kızların benden oldu. O kızların benden oldu. Senin o kızların benden oldu.
Yapacağım. Ananı gözünün önünde. Ananı sikeyim.
Ha, o kızların benden oldu.
Ananı tost yapacağım. Ananı tost yaptığımda izleyeceksin. Porno izler gibi ananı izleyeceksin.
Urfa'ya geldin
Ananı tost yapayım. Ananı tost yapayım. Şerefsiz. Hediyeler anana gitsin ha. O jetonlar hepsi anana gitsin anana. Jetonlar için ananı bacını satarsın. Orospu çocuğu. Çakal namussuz. Hadi dayı katona. Hadi matona. Kızım matona. Ananı siktiğimi. Ananı defa. Çok yoruldum. Gerçekten yapsaydım bu kadar yorulurdum. Gerçekten yapsaydım. Bunu istiyor. Anasını amına koyayım. Haydi. Hadi gelsin. Namus varsa gelir. 5 dakika boyunca anasını sikeceğim. Orospu çocuğu. Çakal oğlu çakal. Sakin olmam. O hediye için anasını yine satar. Vallahi satar, biraz çay bırak. Gel gel. Anasını yine satar. Ayarın anasını keşfette seyretsin. Hoca nasıl anasını tost yapmış seyretsin. Haydi. Haydi oğlum. Öldüm ya bunları tost yapmaktan. Yemin ediyorum ya. Çocuk. Namussuz çocuk lan. Ona saldırıyorsun, buna saldırıyorsun. Yeter ya. Yeter ya.
Ayıp, ayıpsa hediye için insanlara küfür etmeyecek arkadaşlar. Hediye için kimseye küfür etmeye onun hakkı yok. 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 Hediye kuz hediye tekebe. Hayta diye xunu. Çakala bak ya.